Biz Kur'an'dan beslenirsek Kur'an bizi hakikat yolunun erleri yapar. Kur'an ayetlerini Rabbimiz niçin açıkladığını kendisi gerekçelendiriyor. Bakın. Kur'an'ın ayetleri hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından açıklanmıştır. Niçin? Ella ta'budu illallâhe. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye. İşte gerekçe bu. Allah'tan başkasına kulluk yapmamak gerekçesi Kur'an adına, din adına kendi kanaatini ortaya koyanların edilgen bir tanrı konumuna kendilerini yükselttiğini insanlara bildirmektir. Yani çaktırmadan kendisine tanrı ilah demiyor ama ilah yerine geçen pozisyon alıyor ve öyle açıklamalar yapıyor. Bize düşen görev Kur'ani hakikatleri Kur'an'ın içinden insanlara aktarmaya gayret etmektir. Başka yapmak durumunda olduğumuz bir şey yok.